Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Survival'a başladık arkadaşlar. Bu arada ben KFC Maske X'te biliyorsunuz. Test Maske, yani Test Maske'ye benzemek istedim arkadaşlar. Bu yüzden böyle yaptım. O da başka bir isim koymuş. Konuşsana biraz.
Neyse ya arkadaşlar.
Kardeşim oldu bir de kendisi.
Arkadaşlar ben çok konuşmayacağım. Çok konuşunca video kötü oluyor. Videonun tadı kalmıyor.
Arkadaşlar sesimiz az geliyormuş.
Yani sesimiz az geliyor.
O benim elime balta nasıl geldi ya?
Ben sana attım. Birimize bağlı, birimize şey olsa.
Arkadaşlar bir de video öncesinde birazcık gezdik.
Ben ama hiçbir şey yapmadık. Ben şu taşları kırayım. Kanka gelsene kanka. Ben kanka diyeceğim.
Arkadaşlar bu arada artı açık olsun mu kapalı mı olsun yani yorumlara yazın.
Bence en iyisi açık açık olsun ama saldırmadan az
Arkadaşlar bir tablette oynadığım için yani elim çok yetişmiyor yukarıya. Yani siz karar verin. Artı açık olsun kapalı mı olsun. Orada oklar artı var ya arkadaşlar.
Arkadaşlar ben madendeyim.
Bir de arada siz artıyı açmak istiyorsanız oyunu şurada ayarla deyin.
Arkadaşlar ben madendeyim. Nedense direkt kaldım.
Açılsın. Direkt damla arkadaşlar buraya.
Abi demir buldum arkadaşlar, demir. Çok iyi.
Arkadaşlar burayı açıyorsunuz.
Arkadaşlar çok iyi, göremiyorum.
Şuradan dokunma kısmının kumanda kontrolünü açıyorsunuz. Bakın arkadaşlar kapatınca gördüğünüz gibi artı gitti. Şimdi tekrar açacağım.
Arkadaşlar ben video çekmeyeceğim. Ben video çekmiyorum.
Siz sorun. Arkadaşlar kendisi video çekmiyor.
Ben orijinal oynuyorum o kadar. Yani orijinal derken oynuyoruz işte ya. Kömür buldum, çok güzel. Yani madene inişi güzel olacak. Meşalem varmış ya iki tane.
Ben madem çok Minecraft'ta ya.
Arkadaşlar maden oynamak çok güzel.
Arkadaşlar bir de ilk videomuz olduğu için birazcık kısa olacak.
Yani kısa olabiliyor. Veya işte kapamamıştı.
Arkadaşlar bir dakika kapı çalıyor, ben kapıya bakıp geliyorum.
Arkadaşlar biz kapı hemen geliyoruz. Oyunu ayrıldım.
Arkadaşlar kaldığımız yere devam ediyoruz. Kapıya baktım. Oyundan ayrılmış mı? O ayrılmamış arkadaşlar. Yanlışlıkla orada kapatmış telefonumu.
Tamam arkadaşlar.
Kazması kendisi mi? Kazma kendisinde, terbiyesiz.
Arkadaşlar ben kömür buldum, demir buldum falan.
Hangi kazma? Taş.
Ya taş kazma.
Çok güzel.
Ya bana bir TP atabilirsiniz. Bir de arkadaşlar TP yasaklayın.
Evet.
Daha çok TP atmamaya çalışacağız. Yani gereksiz yere TP atmayacağız. Mesela birbirimizi öldürmek için TP at TP at öyle olmaz işte.
Allah arkadaşlar çok karanlık biliyorum.
Çok karanlık arkadaşlar ya. Ben bir yukarı çıkayım.
Kömür buldum. Alayım mı?
Ben buldum, ben buldum. Ama gene de al. Çünkü ben az buldum.
Gerek yok ya. Sen bana TP at al. Hazır seni operatör yapmadım.
Ya doğru. Aslında buldum. Abi burada altın mı? Altın mı? Altın değil büyük ihtimal. Hayır, altın değilmiş, demirmiş. Sen yanına geldim zaten.
Lan aşağı düştüm. Al şunları.
Tamam. Burada bir tane daha buldum. Bir de.
Ha, sonunda bir aydınlık arkadaşlar. Siz de iyi göreceksiniz. Ben azıcık taş kasayım. Uuu demirlere bak, hemen almalıyım.
Arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama biz görüyoruz, kusura bakmayın. Cidden kusura bakmayın. Yani elimize gelince yani kusura bakmayın diyoruz.
Konuşma. Sen en iyisi bir konuşma çocuğum.
Neden ya?
Mantıklı olur.
Burada kömüre devam ediyor. Ben meşale yapayım.
Evet.
Crafting'imizi koyalım.
Ben meşale yaptım.
Şuradaki demirleri alacağım arkadaşlar bu arada biraz.
Aydınlatayım buraları. Demirler var burada.
Onları ben alacağım, dur.
Tamam sen al. Ben yapıyorum.
Arkadaşlarımız da birazcık demir görsün.
Yani. Ben şu fırın yapayım bir tane. Ben fırın yaptım arkadaşlar.
Bak arkadaşlar bir de Türk MCP gelecek. Gelsin mi gelmesin mi yorumlara yazın.
Arkadaşlar bence bir uzun süreliğine çekmeyelim.
Bir de Türk MCP'de biz birazcık ilerledik. Kendi adamda olmayacağım bu arada.
Evet.
Bir de Türk MCP'ye girmek istiyorsanız 1.16.20 sürümü veya 1.16.40 sürümüne girmeniz gerek.
Yani arkadaşlar öyle. Rastgele sürümden giremiyorsunuz.
Öyle sonra sunucu adresi oyna.turkmcp.net.
Arkadaşlar ben demir buldum. Çok güzel.
Arkadaşlar böyle. Oyna.turkmcp.net.
Tavada demir önce.
Allah, o ses neydi?
Arkadaşlar ben bunu gezerken görmedim.
Neyse.
Daha yeni gördüm. Fırında zaten 14 tane demir pişiyor.
Tamam arkadaşlar. Ben ne kaç neredeydi ya sorun?
Ben de aslen yukarıda.
Allah, aşağı düştüm.
Ben düştüm. Beni takip et.
Yukarıda mıydı?
Evet yukarıda. Orada. Pişiyor. Azıcık da demir koy.
Hoppa. Bir de parkur videosu gelsin bence.
Yani parkur videosu çekeriz.
Parkur çok güzel olur.
Ben bu demirden kazma yapayım. Yok yok daha erken. Demirden kazma yapmak için.
Arkadaşlar şimdilik video bu kadar olsun. Allah.
Aa! Niye vurdun?
Bir de video kısa oldu demiştim. Ya da 10 dakikaya çıkaralım ya, aynen.
Yok arkadaşlar devam edelim ya.
Bu videoyu 10 dakikaya çıkaralım.
Video kayıtta mı?
Arkadaşlar bir şey oldu. Pardon arkadaşlar, şarjım 15 düştü. Çok özür diliyorum.
Arkadaşlar demirler nerede benim?
Bir dahaki videoları şarjı az yani video çekmeyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar demirler nerede? Sende mi?
Ben demirlerin hepsini oraya koydum, 29 tane.
Envanter pişmiş demir var mı?
Pişmiş mi bakayım şuraya.
Bak. Onun envanterinde. Ha bana sana gelmiş.
Aa, 5 tane varmış.
Ben de diyorum demirlerim nerede? Tamam ikimize bir taş kazma, ikimize bir ama diamond diyorum ya.
Çal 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 çal. Demirden tamza yapıyorum.
Evet
Tamza diyorum. Tamza ne ya?
diamond kazma diyorum ya. Demir kazma. Konuşamıyorum ya.
Al. Arkadaşlar çok ilerledik. Gel gel buraya gel.
Tamam geliyorum.
Video bu kadar olsun.
Yani arkadaşlar.
Yani odun topladık, ilerledik.
Yani ilerledik bir şeyler yaptık yapmışız.
İlk bölüm sadece böyle kısa olacak.
Yani ilk bölüm kısa olsun be arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar ben burada demir varmış görmemişim.
Bir de yorumlarınıza kalp atacağım yani yorum atın.
Üstüne meşale koymuşum.
Güzel yorum atın. Allah! Arkadaşlar iskelet sonra hallet. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bir de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Onu söylemeyi unutmuşum.
Bay bay arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, pardon.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ben videoyu durduramayacağım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar ben oyundan çıkıp da durdurayım videoyu.
Uçuyor. Uçuyor. Öleceğim lan. Öleceğim. Öldüm.
He, yukarıda çıktım mı?
Öldüm. Öldüm.
Arkadaşlar çok özür diliyorum ya.
Öleceğim lan ben öleceğim. Yarım kalbim
Heh.